Lego Dreamzzz 2023 yılında çıkan ve çıktığı zamandan beri Lego camiasında büyük ses getiren o seri. Ve ilginçtir ki Lego bu seriye en iyi Lego serisi diyor. Peki Lego haklı mı? Gerçekten de yeni çıkan bu basit seri en iyi Lego serisi mi? Abone olup like attıysanız gelin birlikte bakalım. Lego Dreamzz'in en iyi Lego serisi olup olmadığına karar vermemiz için bakmamız gereken bir şey var. Lego Dreamzzz neyi iyi yapıyor? İlk olarak güzel bir girişle başlıyor. Diziye başlar başlamaz direkt olarak evreni tanıyoruz ve o evrende yaşanan sorunları görüyoruz. Aynı zamanda o sorunlara karşı mücadele eden karakterleri. Çok aksiyonlu bir giriş var. Akıcı bir hikayesi olduğuna da kesinlikle değinmemiz lazım. Hikaye izleyenleri çok içine çekiyor ve bölümler arası cliffhanger'lar oldukça merak uyandırıcı. Sonraki bölümü izlemek zorundaymış gibi hissediyorsunuz. Bir seri için biraz fazla klişe ve zaten olması gereken şeyler. O zaman peki Lego Dreamzzz diğer serilerden neyi farklı yapıyor da daha iyi? Bunu cevaplamak için Dreamzz'i izlerken neler yaşadığımı ve en çok beğendiğim şeyin ne olduğunu düşündüm ve cevabı buldum. İki farklı dünya olması. Yani karakterler düş dünyasında süper güçlü yaratıkları üst düzey güçleriyle ezip geçerken uyanık dünyaya geçince sıradan bir okul hayatı yaşamaları Lego Dreamzz'i diğer dizilerden ayıran en önemli husus olabilir. Ayrıyetten evrenin kuralları ve güç sistemi de benim izlerken çok keyif almamı sağladı. Mesela düş kumu bana göre tüm Lego dizileri arasında kesinlikle en iyi güç sistemi ve çok da özgündü. Ayrıca çok gerçekçi karakterleri olmasının yanı sıra kötü karakterleri de en az Ninjago kadar iyi. Ben hepsine bayılıyorum fakat benim açık ara favorilerim Never Cadısı ve Gece Avcısı. İkisi de sezon sonunda iyi olan gri karakterler ve hikayeleri çok güzel. Peki tüm bunlardan sonra Lego Dreamzzz gerçekten de en iyi Lego serisi mi? Bu sorunun benim için tek bir cevabı yok. Çünkü bakış açısına bağlı. Mesela genel olaraksa hayır. Şu anki haliyle en iyi Lego serisi Ninjago ve Dreamzz'e bin basar. Çünkü daha köklü ve evreni daha geniş olan bir yapım. Ama eğer diğer Lego serilerinin ilk 3 sezonuyla Dreamzz'in ilk 3 sezonunu bakarsak bence tartışmasız Dreamzzz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce en iyi Lego serisi ne? Bunu toplulukta tartışmayı unutmayın. Topluluğuma nasıl gidebileceğinizi de ekrana koyarım. Dur! Videoyu kapatma. Eğer kanalımı takip ediyorsan sana söylemem gereken çok önemli bir duyurum var. Bu video ile birlikte artık ben bir Ninjago kanalı değilim. Artık bir Lego kanalıyım. Artık diğer Lego serileriyle de ilgili videolar yapacağım. Fakat Ninjago torpilli olacak. Orası ayrı. Şimdi videoyu kapatabilirsin. Çok saçma kapanış oldu.